Osman Gazi Karacahisar'ı fethettikten sonra bu kalenin komutanını pahalı hediyelerle e, Sultan Alaaddin'e gönderdi. Elçilik heyetinin başında Osman Gazi'nin yeğeni Aktemur bulunuyordu. Sultan Alaaddin, Aktemur e, öncülüğündeki elçilik heyetini hürmetle karşıladı. Osman Gazi'nin elde ettiği başarıdan dolayı çok sevindi ve Osman Gazi'ye çok e, güzel hediyelerle karşılık verdi. Bununla birlikte Kelime-i Tevhid sancağı, at, e, silah ve bazı malzemeler gönderdi. Aktemur e, yanındakilerle beraber Sultan Alaaddin'in yanından dönünce Osman Gazi'nin otağına yaklaştı. Onların gelişi üzerine nevbet vurulmaya çalış, başlandı. Nevbet e, davulları çalınca Osman Gazi hürmetle ayağa kalktı. Osman Gazi nevbet davulunun çalınmasından sonra ayağa kalkınca bu adet bütün Osmanlı padişahlarınca e, bir kültür olarak benimsendi. Bu adetleşti. Bu güzel adetin e, çok güzel manaları bulunuyor. Birinci mana şudur. Nevbet e, davulu gaza ve cihat amacıyla çalınır. Bazen de namaz maksadıyla e, çalınır. Nevbet borusu çalındığı zaman Osman Gazi içindeki din gayretiyle birden ayağa fırladı ve hürmetle, dikkatle durdu. Bu cihat konusundaki kararlılığını yansıtmak amacıyla sergilediği bir hareketti. Yani nevbet davulu çal- çalındığı zaman ayağa kalkmak, cihat konusundaki kararlılığı ifade eder. Sonraları söylendiği gibi bu adet haline geldi. İkindi vaktinde nevbet davulu çalındıktan sonra halka yemek dağıtılır. Geniş çaplı sofralar kurulur. Bütün bunlardan sonra günün birinde Osman Gazi abisi Gündüz Alp'i yanına çağırdı ve ona çevresindeki kafir ülkelerini nasıl fethedeceği konusunda danıştı. Gündüz Alp ilk olarak akın yapmaları gerektiğini söyledi. Dedi ki, civar bölgelerdeki kaleleri zayıflatmak amacıyla sağa sola akıncı birlikleri gönderelim. Düşmanların gelir elde ettiği yerleri vurup yağmalayalım. Oradaki kişileri esir alalım. Yaptığımız bu cihat faaliyetiyle kafirleri ekonomik yönden zayıf düşürürüz ve böylece o kaleleri fethetmemiz oldukça kolaylaşır. Osman Gazi bu fikri pek beğenmedi. Çünkü Civar bölgelere akıncı birlikleri göndermek ve düşmanlara ekonomik yönden zarar vermek amacıyla gelir elde edilen yerleri talan etmek, Karacahisar şehrinin de önemli ölçüde zarar görmesine sebep olabilirdi. Çünkü Karacahisar şehri diğer Bilecik şehriyle veyahut da başka başka bölgelerle çok sıkı bir ticaret e, bağı içerisindeydi. Bu bağ sebebiyle e, meydana gelen bu olaylardan Karacahisar şehri de olumsuz yönde etkilenebilirdi. Bundan dolayı e, Osman Gazi bu fikri pek beğenmedi. Şu anda yapabileceğimiz en iyi şey e, tekfurlarla elimizden geldiğince hoş muamelede bulunmak. Osman Gazi Bilecik tekfuruyla çok iyi ilişkiler kurdu. Yaylaya gidecekleri zaman malzemelerini Bilecik Kalesi'ne bırakıyorlardı. Osman Gazi Harmankaya tekfuru olan Köse Mihal'le çok iyi ilişkiler kurdu. Onunla sıkı bir dostluk bağı meydana getirdi. Bilindiği üzere Köse Mihal ilerleyen süreçlerde Müslüman olacak ve İslam'a büyük büyük hizmetlerde bulunacaktı. Bu süreçlerde Osmanoğullarıyla Germiyanoğullarının arası çok bozuktu. Bu kavga sebebiyle civar bölgelerdeki kafir beyleri çok büyük zevk ve haz duyuyorlardı. Osmanlıların ve Germiyanoğullarının arasındaki bu kavga onların işine geliyordu. Osman Gazi bir gün Eskişehir'in Hamam semtinde bir pazar kurdurdu. Bu pazara hem Romalılardan hem de Germiyanoğullarından tüccarlar gidip geliyordu. Buradan alışveriş yapmaktaydılar. Kurulan bu pazarda şöyle bir olay yaşanmıştı. Germiyanoğullarından bir tacir Bileciklilerden bir bardak almıştı. Aldığı bu bardağın karşılığında herhangi bir para ödemedi. Hal böyle olunca Bilecikliler Osman Gazi'ye şikayette bulundular. Osman Gazi, Germiyanoğullarından o kişinin hemen yakalanmasını emretti. Yakalanıp huzura getirildiği zaman Osman Gazi adaletle hükmetti ve o kafirlerin hakkını Germiyan oğul, Germiyan oğullarına mensup olan o kişiden aldı. Ee, Müslüman olmasından dolayı, yani Müslümanlarla kafirler arasında herhangi bir haksızlık yapmıyordu hiçbir zaman. Özellikle bölgedeki diğer kafirleri, gayrimüslimleri İslam'a ısındırabilmek amacıyla bu konuda ve diğer konularda elinden geldiği ölçüde İslam adaletine riayet etmeye çalıştı. Şeriatı titizlikle icra ediyordu. Bunun için çevresinde e, şeriat konusunda bilgi sahibi olan alimleri sık sık bulunduruyordu.